Evvela ben hoş geldiniz diyorum kardeş. Yapmış olduğun, yapmak istediğin vatandaşa doğal tıbbi yardımlardan Allah sana güç versin. İnşallah daha muvaffak olursun. Şimdi bizim hanımı tedavi ettik. 14 ay önce. 14 tane mi? 15 tane sülük yapıştırdık.
Kullandık.
Kullandık. Çok güzel de faydasını gördük. Bir daha da iktiza etmedi yani. Mutlaka yaş olarak yaşı yetmiş. Yaşın getirdiği şey de olmasına rağmen evimiz dört katlı, dört katlı evi her günde inip çıkıyor. Misafirliğe gitmekte. Bu sülüklerin çok faydasını gördük. Cenab-ı Allah bütün mahlukatı bir şey için yaratmış. İnsana faydalı, yardım etsin, yardımcı olsun diye. Burada da Mehmetciğim buna ön ayak oluyor. Vatandaşa burada gereken hizmeti vermeye çalışıyor. İnşallah bundan sonraki yapacak olduğu tedavilerde de başarılar diliyoruz biz. Rahatsızlığı menisküs, bu ayaklarında devamlı romatizma dediğimiz, daha Türkçesi bunun halk dilinde anlayabileceğimiz kelime olarak romatizmadan mütevellit.
Evet. Evet. Evet.
Benim gelinimde de migren diye bir rahatsızlık vardı. Şu anda evimizde değil, annesi gildeler.
Evet.
Hanımınla gelinimi tedavi etti Mehmet Bey.
Şu an nasıl durumları?
İkisi de memnun.
Evet.
Daha bundan yani biz memnunuz şahsen. Tıbba birebir yardımcı olan bir tedavi yani.
Evet.
Bizim gördüğümüz kadarıyla. Vatandaşa tavsiye ediyoruz.
Evet.
Mutlaka doktor bir yerde doktorun yapacağı şeyler ayrı tabii. Bunların da yapacağı bir ayrı şey var demek ki. Yapıyorlar yani sülükler.
Evet.
Memnunuz. O günden beri de bir şey yok yani, tekrar ikinci bir şeye ihtiyacı yok şu an için. Mehmet'e ben ayrıca bütün hizmetlerinde başarılar diliyorum kardeş. Kadirli için en güzel veli nimetimiz. Mehmet bunu Türkiye genelinde yaymaya çalışıyor. İnşallah hizmetleri daim olur, faydalı olur.
Bize yapmış olduğu tedavi gibi herkes de memnun kalır inşallah.
Mehmet abimin bilgilerinden dolayı, insanları bilgilendirdiği için ona ben çok teşekkür ediyorum. Allah'ın mucizesi bu doktor sülükler. Tıpta tedavisi olmayan bütün hastalıkların tedavisi, romatizmal hastalıkların, varis, migren, boyun fıtığı, bel fıtığı, eklem romatizması, kireçleme, parmak arasında mantar hastalığı, gut hastalığı, fil hastalığı, yılancık hastalığı, şark çıbanı. Daha ben 20 tanesini falan saydım. Fakat daha bunun içerisinde önemli olan hastalıklar da var. Onları ileride anlatacağım. Bu hastalıklar neden kaynaklanıyor? Neden oluşuyor? Bugüne kadar araştırmalarımda kesin neticeye vardım. Ve bu sülük tedavileri ile insanlara hizmet etmek için bu yola baş koydum. 45 yıldan fazla bir bu sülüklerle ilgili bilgim vardır. Sülük tedavileriyle bilgim vardır. Bu yabana atılacak bir tedavi sistemi değildir. Türk halkı bu sülüklere sahip çıksın. Başka yerlerde tedavi yurt dışında aramasınlar. En yakınlarında bizim kendi sınırlarımızı, topraklarımızın içerisinde bizim ilaçlarımızın hepsi doğal olarak mevcuttur. Yeter ki kullanmasını bilsinler. İnsanlarımıza şunu söylüyorum. İlla ki yanlış bilgilerle donatılmasınlar. Doğru olanları alsınlar. Tedavisi olmayan bir hastalık yok diyorum. Yeter ki bilinçli hareket etsinler. Ben Türk milletine şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ben iki kelime ilave etmek istiyorum Mehmet'in şeylerine. Dünya milletlerinin içerisinde Türk milleti kadar zekalı, Türk milleti kadar feraset sahibi hiçbir toplum yeryüzünde yok kardeş. Ben bununla da ayrıca milletim adına gurur duyuyorum. Vatandaşlarımız Bu tür şeylere çok önem vererek takip ediyor. Ama hasbelkader ülkemiz bugün yanlış yöntemlerle, yanlış efendime söyleyeyim hatalı sistemlerle dünya milletlerinin gerisinde bırakılmış. Yoksa vatandaş olarak, millet olarak Türk milleti kadar yeryüzünde feraset sahibi, zeka sahibi hiçbir toplum ben görmüyorum. 40 sene yurt dışında kaldım. Dünya milletlerinin çoklarıyla da birebir istişare yaptım. Her sahada. Feraset sahibi, zeka sahibi, bilgi sahibi. Yeter ki vatandaşımızı azıcık eğiterek destekleyelim. Bak bunlar çok güzel bir şeyler, bir hizmet vermeye çalışıyor insanımız ya. Kendi çapında. Şu sülükleri bu 40 yıldır beri, 45 yıldır beri uğraştığını söylüyorum ama biz bundan çok memnun olduk. Demin ki dediği gibi hizmetlerine devamını diliyorum kardeşim. Allah Türk milletine de tutulduğu hastalıklardan şifa nasip eylesin. Sana da başarılar diliyorum kardeşim.
Teşekkür ettim Mehmet abi.